Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ay çöreği yapacağız. Öncelikle malzemelerini sayayım. Hamurumuz için bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. yüz gram kadar tereyağımız var. Ilık suyumuz var. Bir yumurtamız var. Sarısını dışına, beyazını içine kullanacağız. Evde kalmış kurumuş kekimiz var. Benimki çok fazla kuru değil ama çok nemli de değil. İki tane incirimiz var. Böyle minik minik doğradım. Tarçınımız var. Sütümüz var. Kuru üzüm ve cevizimiz var. Öncelikle ben dış hamurunu yapmaya başlıyorum. Önce şekerimi koyuyorum. Ben yine malzemeleri eksik saydım. Siz idare edin. Zaten görüyorsunuz. Mayamı döküyorum. Ilık suyumu döküyorum. Ilık sütümü döküyorum. Sütümüz oda sıcaklığında olacak. Ama suyumuz ılık olacak. Sıvı yağımı döküyorum. Böyle kaşık ya da çatal yardımıyla mayayı iyice eritiyorum. Mayam eridi. Sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Yaklaşık dört su bardağı un var. Yağlı bir hamur olacak. Şöyle unu koyuyorum. Önce bir yarısını koyayım. Yumurtayı unuttum. Unuttum. Yumurta ve tereyağını da ekledim içine. Unutmadan hemen bir böyle fiske tuz koyuyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Ele yapışmayan güzel bir hamur olacak.
Yumuşacık bir hamur. Elime de yapışmıyor. Tabii ben un koyacağım içine. Soğanımızı da koyuyoruz. Şöyle iyice dökeyim. Tezgahta yoğurmayı hiç sevmiyorum. Böyle bu şekilde. Kolum çok çabuk yoruluyor çünkü. Evet. Şöyle tezgahın üzerine alıyoruz. Şunu hemen alayım. Yumuşacık bir hamurumuz oldu. Güzel. Ele yapışmıyor. Sonra hamurumuzdan böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Ve böyle bunu koyduğum kabın içine koyacağım ben. Böyle toplar yapıyoruz. Şimdi ben birazdan halledeceğim ama önce iç harcını göstermek istiyorum. Böyle ufalanmış, kurumuş keklerim var. İçine böyle, yani siz kekinizin nemine göre de bunu ayarlayabilirsiniz. İçindeki malzemelerin kuruluğuna göre de ayarlayabilirsiniz. Ben böyle bu kadar bir çay bardağına yakın süt kullandım.
bir çay kaşığı tarçın, incir, iki tane minik minik doğranmış incirim var. Kuru üzümüm var. Şöyle. İçine fındık, fıstık, ceviz, badem, hurma, kuru kayısı, istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Hem evdeki kekleri değerlendirmek için hem de işte iki tane incir kalmıştır, kimse yemiyordur. Birazcık üzüm kalmıştır, artık kimse yemiyordur. Onları değerlendirmek için harika bir tarif. Evet, şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben hamuruma geri dönüyorum. Biraz mayalanacak hamurum. Küçük küçük bezeler yapacağım onları. Şekil verirken görüşürüz. Eşit parçaya böldüğümüz hamurlarımız biraz mayalandı. Şimdi size açma işlemini göstereceğim. Öncelikle elimde böyle bir huni haline getiriyorum. Köfte gibi oluyor böyle. Sonra parmak uçlarıyla incelterek açıyoruz. Merdane de kullanabilirsiniz ama hamur yağlı olduğu için zaten çok kolay açılıyor. Şöyle elinizde tutup uzatabilirsiniz. İç harcımı da göstereyim böyle. İç harcımızdan alıyoruz biraz. Şöyle tam ortaya koyuyoruz. Sonra elimizde böyle bu şekilde uzatıyoruz. Şöyle. Sonra bir ucundan tutup kıvırıyoruz. Ve şöyle kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz ince olacak. Şöyle. İç harcımız çok lezzetli bu arada. Hem de besleyici. Çocuklar bayılacaklar. Ben küçükken çok seviyordum çünkü hala da çok seviyorum. Dışarı çıktığım zaman falan da böyle ay çöreği gördüğüm zaman dayanamam, hemen alırım. Onlar böyle bir araya gelmek istemeyecektir uçlar. Kendini atacaklar. Ama siz de öncelikle bir araya getirin tabii ki.
Ne kadar ince yaparsanız üst hamurunu, içinin lezzetine o kadar daha çabuk varırsınız. Ya ben böyle bazen pastaneden aldığım zaman dış hamuru çok e, kalın oluyor. Benim için büyük bir hayal kırıklığı bu. O yüzden kendim evde yaparken hamuru ince yapmaya gayret ediyorum. Ben diğer ay çöreklerimi yapıp biraz sonra geliyorum. Ay çöreklerimizin şeklini verdik. Benim verdiğim tariften iki tepsi ay çöreği çıkıyor. Şimdi sıra yumurtaya bulayacağız. Üzerini süsleyeceğiz. Siz süslemek için e, file fındık, fıstık da kullanabilirsiniz ama ben bulunduğum yerde file fındık, fıstık bulamadım. Şöyle iyice her yerine gelecek şekilde sürüyoruz yumurta sarılarımızı. Korona ay çöreği <laughs> bu arada. Her şeyi bize evde yaptırdı korona sağ olsun. İnsanlar ne kadar hamarat olduklarını, her şeyi aslında evde yapabileceklerini öğrenmiş oldular virüs sayesinde. Böyle her yerine sürüyoruz. Sonra bir çatal yardımıyla böyle üzerlerini şöyle şu şekilde de şöyle şöyle de çizebilirsiniz. Bu şekilde çiziyoruz. Çörek otuyla da son dokunuşları yapıyoruz. yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız, önceden ısıttığımız, çünkü mayalı hamurlar sıcağı seviyor. Fırınımıza atacağız. Üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Bakalım ay çöreklerimiz nasıl olacak? Ay çöreklerimiz pişti. Hemen fırından çıkartıyorum. Of.
Çok sıcak. Şöyle bir tanesini de şöyle açıp içini göstermek istiyorum. Harika oldular. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, videolarımı kaydetmeyi lütfen unutmayın. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yapan, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, bal şifa olsun. Bence çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Herkese sevgi dolu, mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.